İslam'ın güncellenebileceğini iddia edenler, İslam'ın reformize edilebileceğini, İslam ilahi nizamın, laiklerin, demokrasinin, sosyalizmin ve benzeri ideolojik dinlerin sınırlarına göre onların boyundurluğunda, onların yol göstericiliğinde beşeri iradenin esiri esareti altında bu dinin yaşanılabileceğini iddia edenler, Kur'an'ın ve sünnetin muhkem naslarında Allah'ın kendisine ibadet, kendisine farz kıldığı Allah'ın siyasi görüşünü, Allah'ın ekonomik uygulamalarını, Allah'ın ceza kanunlarını, Allah'ın hukuk normlarını, Allah'ın ahlaki eğitim müfredatını bir yaşam programı olarak merkezin dışına itenler, onunla hükmetmeyenler, Allah'a sus diyenler, Allah hayatımıza karışma diyenler, alemlerin Rabbi olan Allah'a sınırlandırma getirenler, Allah'ın helal yasalarının, Allah'ın haram yasalarının değiştirilebileceğini, modern çağa uygun olabileceğini söyleyip iddia edenler ya da buna rağmen iddia etmeyerek eylem ve söylemleriyle ilahi yasaları inkar edenler, Allah'a yemin ederim ki onların Kur'an ve sünnetin kendisiyle muhkem naslar sonucunda ümmetin icmasıyla kafirdir. Müslümanlık iddiası batıldır. Namaz da kılsa, oruç da tutsa, zekat da verse, alemlerin Rabbi olan Allah'ın iradesine muhalefet eden, Allah'ın iradesine isyan eden, Allah'ın görüşünü, tercihini, seçimini beğenmeyerek ya da beğensin beğenmesin ondan yüz çevirerek ideolojik dinlere iktidar verenler, şirk ve küfür sistemlerine otorite egemenlik verenler, alemlerin Rabbi olan Allah'ın kendilerini tekfir ettiği kimselerdir. Onların Müslümanlık iddiaları batıldır. Çünkü bu din hayatın her alanına karışan bir dindir. Bu din büyük küçük hiçbir gedik bırakmadan yeryüzünde hükmeden bir kitap, yeryüzünde hükmeden bir nebi ile bu din gelmiştir. O halde Allah'a imanınızda sebat edin. Allah'a imanda, amelde istikrarlı olun. Rabbiniz olan Allah'a karşı dürüst olun ve dinde, imanda, yeryüzünde küfrün ve şirkin önderleriyle, onun bağlılarıyla olan ilişkinizde el-vela vel-bera akidesini uygulayın ki iman ile küfür, şirk ile tevhid, hak ile batıl birbirinden ayrılsın.